Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle adım adım dikiş derslerimizin 21. bölümünü paylaşıyorum. Diğer dersleri izlemek isterseniz şuradan çıkan yazıya tıklayabilirsiniz. Bugünkü dersimizin konusu düşük kol nasıl yapılır? Yapımı takma kol dikmekten çok çok daha kolay. Yeni başlarken tercih edebileceğiniz bir model bence kesinlikle. Zaten hazır böyle kış da geliyorken oversize sweatshirtlere de ben ayrıca çok yakıştırıyorum. Bu arada ufak bir not. Üzerimdeki öpücük yaka karpuz kollu bluzun yapımını görmek isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmayayım ve hemen başlayalım. Şimdi işe öncelikle kalıp çıkararak başlayacağım. Düşük kolun kalıbı normal kola göre biraz daha farklı oluyor. Ve ben de hem dikimini hem de kalıbını çıkarmasını tek bir videoda anlatmaya karar verdim. Şimdi kumaşım şöyle iki kat bir şekilde önümdeydi ve kenarından tekrardan ikiye katladım. Şöyle gördüğünüz gibi 4 kat kumaş elde ettim. Şurası benim kumaş katım. Kalıp olarak yine istediğiniz herhangi bir kıyafetinizi kullanabilirsiniz. Ben takma kolu anlatırken kalıp olarak kullandığım ceketimi kullanmaya karar verdim. Çünkü burada size bir şey göstermek istiyorum. Ceketim yuvarlak kol olmasına rağmen bundan düşük kol kalıbı çıkarabiliyorum. Bunu göstermek istiyorum şu anda size. Pratik kesim yaparken kalıp konusunda oldukça özgür olduğumuzu tekrar tekrar göreceğiz böylelikle. Şimdi ceketimi ikiye katlıyorum. Ve kat yerleri birbirinin üzerine gelecek şekilde şöyle yerleştirdim. Şimdi alt taraftan yine kesmeye başlıyorum. Ben ceketimden biraz daha geniş bir sweatshirt istiyorum. Onun için daha çok genişleteceğim. Şimdi kol altının hizasına geldiğimde burada minicik bir kıvrım yapacağım. Ama gerçekten çok minik bir kıvrım olacak bu. Minik kıvrımımı yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi diğer taraftan devam ediyorum. Yakasını keseceğim. Omzunu kesiyorum aynı şekilde ve ceketimin kolunu katlamıyorum içeriye doğru fark ettiyseniz. Omzunu böyle devam ettireceğim koluna doğru.
Şimdi bu şekilde kestikten sonra ceketimi alıyorum. Şurayı dümdüz bir şekilde yukarıya çıkarmam gerekiyor. Eğer burayı böyle çapraz çıkarırsanız kolu birleştirdiğinizde burada böyle bir toplanma yaşarsınız. Düşük kol kalıbının ilk püf noktası bu kısmın dümdüz olması gerektiği. Kumaşın ipliğinden bakarak yapabilirsiniz zaten. Bu şekilde kesimimi yaptım. Şimdi ön parçayla arka parçayı aynı anda kestiğim için ön parça için düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Düşük kol yaparken ben sadece yakasıyla oynuyorum. Ne omzuyla oynuyorum ne de koluyla oynuyorum. Çünkü zaten rahat bir kalıp yaptığımız için kolumuza doğru düştüğü için tam üzerimize cuk diye oturmasına gerek olmuyor. Yakamı kestim. Şimdi kol parçalarımı keseceğim. Kumaşımın şu kenarında kalan kısmı kullanacağım kollarımı kesmek için. Dörde katlayıp kesmek için dar bir parça olduğu için tek kolu bu enden çıkaracağım. Bunun için de boyuna tekrardan katlıyorum. Şu şekilde yine 4 kat kumaşımı elde ettim sonuç olarak. Beden parçalarımdan herhangi birini alıyorum ve kumaşımın şurasındaki kat yerine yerleştiriyorum. Bu şekilde. Daha sonra ceketimi alıyorum. Ceketimin kolunu da buraya yerleştiriyorum ama omuzuna kadar çıkmanıza gerek yok. Zaten omuz burada bedenden geleceği için şöyle kısa bir kol kesmemiz gerekiyor. Bunun için kol altından yerleştirmeniz yeterli. Şöyle kolumu yerleştirdim buraya. Uzun bile yapmışım gördüğünüz gibi. Kollarını lastikli yaparım yaptığım şeyin, uzun keseyim. Ceketimin kolunun şöyle silüetini çizeceğim buraya. Çünkü kol darlığını falan bundan bakarak yapacağım. Bu şekilde çizdim. Ama kolumuzun genişliğini buraya göre kesmemiz gerekiyor. Yani buna göre kesmeyeceğiz. Bunun için tekrardan şöyle düzeltiyorum. Bu kısmı yedirerek genişleteceğim ve kesiyorum. Bir tık da pay bırakmamız gerekiyor. Burada kolun ucuna doğru daraltma yapmayı unutmayın. Dümdüz bir dikdörtgen kesmeyeceğiz. Bu şekilde biraz da pay bıraktım. Ve çıkardım kolumu. Parçamı boyuna doğru katladığım için şurada da bir kat yeri var. Onu da şimdi ayırmam gerekiyor.
Çıtımı attım. Dümdüz kesiyorum. Bu şekilde. Şimdi sıra geldi dikme işlemine. Öncelikle arka parçamın üzerine ön parçamı yerleştiriyorum. Bunları omuzlarından dikiyorum. Omuzlarından bu şekilde diktim. Şimdi şöyle ayırıyorum. Ve şu kolumun düzlüğü önümde olacak şekilde seriyorum önüme. Daha sonra kol parçamı alıyorum. Ve kol parçamı yüzleri birbirine bakacak şekilde bu kısma yerleştireceğim. Şöyle tam ikiye katlayıp iğne takıyorum. Ve bu iğnemi buradaki dikişime denkleştiriyorum. Ortasını ve kenarlarını iğneyle sabitlerseniz rahatlıkla dikersiniz zaten. Çünkü dümdüz dikeceğiz. Bu şekilde kolumu yerleştirdim. Aynı şekilde diğer tarafa da yapıyorum. İkiye katlayıp iğne takıyorum. Dikişimle denkleştiriyorum ve iğneliyorum. Bir ortasına, bir başına, bir de sonuna. Şimdi burayı da dümdüz dikiyorum. Kollarımı bu şekilde dümdüz diktim. Şöyle görünüyor. Şimdi omzundan tutuyorum ve ikiye katlıyorum. Kol altını birleştireceğim. Yine düzgün dikebilmek için 3 tane iğne takacağım. Bir kol ucuna, iki şu dikişlerin birleşim yerine. Çünkü dikişlerin tam üst üste gelmesi gerekiyor. Üçüncü de etek ucuna.
Böyle dikiyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde. Buradan dikiyorum. Bu kol kıvrımıma geldiğimde kumaşımı şöyle birazcık çekiştiriyorum ve düz olmasını sağlıyorum ki daha güzel dikebileyim. Oradaki kıvrımı böylece bozmamış olacağım. Kol altlarımı da bu şekilde diktim. Şimdi bakalım düzüne çevirelim. Gördüğünüz gibi düşük kolu gayet başarılı bir şekilde dikebilmişiz. Düşük kolda asıl bedende nasıl durduğu önemli olduğu için Huriye'nin üzerinde ayrıntılı bir şekilde tekrardan göstermek istedim. Şöyle omzu düşmüş gibi görünen, kolu biraz daha aşağıdan başlayan bir model aslında bu. Gerçekten kullanımı da yapımı da oldukça rahat. Kesinlikle yapmanızı en azından bir kere denemenizi tavsiye ediyorum.
Ve düşük kol yapmak işte bu kadar basitti. Bir sonraki dersimizin konusu ne olsun istiyorsanız yorumlar kısmına muhakkak yazın. Bugünlük benden bu kadar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.